Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig bir'de, ligin sıradan ekiplerinden Auxerre ile ligin kaliteli ekiplerinden Lyon karşı karşıya geliyor. Haftanın açılış mücadelesinde ev sahibi Auxerre, deplasman ekibi Lyon'u ağırlıyor. Ev sahibi Auxerre ligde kalma mücadelesi veriyor, bu sezon ve oynadığı oyun hiç iyi değil. Deplasman ekibi Lyon ise son olarak Lens'i mağlup etti ve moralli bir şekilde bu deplasmana geliyor. Bu maçta da ben deplasman ekibinin çok net favori olduğunu düşünüyorum. Tahmin M S iki oran bir nokta elli altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.